Rahmetle, şükranla anıyoruz kahramanlarımızı. Tabii bu anlamlı günde Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünde Külliye'de de anlamlı bir tören vardı. Şehit yakınları ve gaziler için Devlet Övünç Madalyası tevcih töreni. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ev sahipliğinde yapıldı. Erdoğan önemli mesajlar verdi o törende. En küçük gevşeklik gösterdiğimiz gün Sevr'den beter dayatmalarla karşımıza çıkacaklar dedi. Önemli altı çizilmesi gereken tarihi bir cümle bu. Cumhurbaşkanı kurduğu cümlelerde ilginç bir benzetme de yaptı. Aslan güçlüyse sırtlanlar kuyruklarını sıkıştırır gider. Bu sözü de dikkat çektiği diğer noktayla tamamladı Erdoğan. Türkiye hep güçlü olmak zorunda.
Milli andımız olan İstiklal Marşımız bize,
Devlet Övünç Madalyası tevcih töreninde konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Danıştay kararı ve siyasilerin tepkileriyle büyüyen andımız tartışmasına nokta koydu.
milli andımız olan İstiklal Marşımız bize niçin birlik olmamız, vatanımıza niçin sahip çıkmamız, niçin devletimizi güçlendirmemiz gerektiğini de anlatıyor. Şehit yakınlarımıza ve gazilerimize takdim edeceğimiz madalyalar devletimizin...
Türkiye hep güçlü olmak zorunda diye devam etti sözlerine, dikkat çeken bir benzetme de yaptı.
Bazıları sanıyor ki biz bu mücadeleyi yürütmesek karşımızdakiler gizli açık saldırılarından vazgeçecekler. En küçük bir gevşeklik gösterdiğimiz gün Sevr'den beter dayatmalarla karşımıza çıkacaklardır. Belgesellerde aslanlarla sırtlanların ilişkisini görmüşsünüzdür. Aslan güçlüyse sırtlanlar etrafta dolaşır ama hiçbir şey yapamaz. Sonra da kuyruklarını kıstırıp giderler. Ama aslan zayıf duruma düştüğü an tüm sırtlanlar bir anda tepesine çöker, onu lime lime ederler. İşte bunun için Türkiye hep güçlü olmak mecburiyetindedir.
Bugün yüz altıncı yıl dönümü olan Çanakkale Zaferi'ni de unutmadı.
Eğer Çanakkale'de o tarihi destan yazılmamış, o muhteşem zafer kazanılmamış olsaydı Allah korusun büyük bir felaketle karşı karşıya kalacaktık. Çanakkale yedi düvelin bir olup üstümüze geldiği bir savaştır.
Sözlerini terörle mücadelede kararlılık mesajıyla bitirdi.
Bugün de terörden darbeye kadar her yolu denediler ama yine milletimize diz çöktüremediler. İnşallah gelecekte de bu kirli emellerine ulaşamayacaklar. Şehit yakınlarımız ve gazilerimiz olarak sizler işte böylesine mukaddes bir davanın en ön saflarında yer alıyorsunuz. Elbette milletimiz ve devletimiz size olan borcunu asla ödeyemez.